Arkadaşlar bugün
Aksolotl çekecek abi.
Get mi diyeceğim?
Bundan. Şuraya dokununca çekiyoruz.
Ne çıkacak? Ok, dur ok ben diyeceğim.
Okey. Güzel. Şimdi etrafına basıyoruz. Şimdi
Bu ne? Aa, farklı.
Aksolotl.
Farklı mı?
Bakalım. Şimdi besleyerek göreceğiz bunu.
Abi senin dinozor şeyini göstersene. Ay dinozor diyorum.
Evet. Aksolotl şeyimizi göstereyim arkadaşlar. Benim burada biriktirdiğim aksolotlarım.
Ne kadar var?
Bu aksolotlarım var.
Daha ne kadar varmış abi?
Ve daha burada
Şu omu yumurtaları niye açmadın abi?
bu yumurtaları daha açamadım. 20 tane şey yok elimde. Şimdi bakalım isterseniz bunu